Gel.
Anlaşmalar hazır Şükrü Bey. Bir okuyun isterseniz. Noterden onaylatalım.
İyi oldu. Babamı okutmak lazım asıl.
Eve mi gönderelim Şükrü Bey?
Yok yok, gelecek buraya.
Öyle mi maşallah? Leyla Hanım iyice kalktı ayağa demek.
Kalktı kalktı. Evet.
Öğrenemedin gitti şu işi. Nasıl kapı açmak kapamak o? Öyle omuzlar gibi.
Afiyet olsun.
Sağ ol Abbas efendi.
Özür dilerim.
Özür dilemekle olmuyor. Dikkat et biraz, dikkat.
Dilber Hanım'dan ne haber Abbas efendi?
Haber yok patronum. O biliyor, ona sorun.
O denmez öyle, o.
Uğraşma şununla Ergun. Cahil adam. Bir yere kadar işte.
Buna ara sıra esiyor Şükrü Bey. Var kafasında bir şey. Bir laf söylüyorsun, ters anlıyor.
Çek karşına yalnız konuş Ergun. Bizim yanımızda adamın gücüne gidiyor.
Tamam efendim. Bir emriniz var mı bana?
Yok estağfurullah. Ha bunları koy da babam gelince bir okusun.
Peki Şükrü Bey. Abbas. Nerede o Demet?
Günaydın.
Oh efendim buyursunlar. Özledik vallahi, hoş geldiniz.
Ben de özledim, ben de.
Hoş geldiniz efendim, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oo baba, devlet başkanlarına yakışır bir karşılama yani ha.
Yakışır efendim, yakışır.
Oo babacığım hoş geldin. Nasıl bıraktı seni annem?
Sorma, işimiz var dedim de ancak. Bırakmıyor yoksa.
Mine olmasaydı sen yine çıkamazdın baba.
Çıkamazdım vallahi. Evin içinde bile hesap soruyor. Neredesin, ne yapıyorsun?
<laughs> Buyur babacığım. Buyurun.
Hadi bakalım. Herkes işinin başına. Mektebe çevirdiniz burayı. Kahvemi yap gel, seninle konuşacağım. Demet, Lefkoşa'yı aradı mı?
Aradım dedim ya Ergun Bey.
Tamam kızım, unutmuş olamaz mıyım? Ne öyle, kaşlar havada? Size de bir şey söylenmiyor.
Aa, çatacak yer arıyor bu da bugün.
Cıvık bacım affedersin. Patronumun yanında adam bozuyor.
Ters bir madde yok değil mi baba?
Şimdilik bir şey görmedim.
Nazım bugün mü geliyor?
Ha Şükrü.
Evet baba, bu akşam.
Abin soruyor sana.
Ben de ona söyledim baba.
Sizin aranızda bir şey mi var yine?
Yo.
Yok bir şey baba.
Ha, biraz başınızdan ayrıldık mı yine birbirinize girdiniz eşek sıpaları.